Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mevsiminden bol domatesli tavuk sote yemeğini yapacağız. 700 gram küçük parçalar halinde doğranmış tavuk göğsü, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çeyrek çay kaşığı kırmızı acı pul biber, 3 adet orta boy doğranmış yeşil tatlı biber, 2 adet büyük boy küçük parçalar halinde doğranmış kapya biber, 2 adet orta boy rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet büyük boy rendelenmiş veya doğranmış soğan, 1 çay kaşığı sarımsak rendesi ve son olarak 1 su bardağı sıcak su. Şimdi tavuk sotemizi yapmaya başlayalım. Tavuklarımızı orta ateşe açmış olduğumuz ocağımıza alıyoruz. Tavuklarımız suyunu salıp tekrar çekinceye kadar sürekli karıştırarak başından ayrılmıyoruz. Mühürleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuklarımız yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Şöyle şu şekilde göstereyim. Tavuklar bu suyunu tekrar içene kadar sürekli çevirerek karıştırmaya devam edeceğiz. Tavuklarımız suyunu içince diğer malzemeleri sırasıyla ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız suyunu içti. Şimdi soğan ve sarımsak rendemizi ilave ediyoruz. Ve güzelce özleşene kadar karıştırıyoruz. Tavuklarınızın suyunu iyice çektiğinden emin olduktan sonra soğanı ekleyin arkadaşlar. Eğer tavuklarınız suyunu yeteri kadar çekmediyse soğan eklediğinizde daha da sulanacaktır ve pişmesi çok daha geç olacaktır. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Doğramış olduğumuz kırmızı kapya biber ve yeşil biberlerimizi ilave edelim. Ve tüm malzemeleri güzelce özleşene kadar 2-3 dakika boyunca kavuralım. Biberleriniz yumuşayana kadar kavurmaya devam edin. Salçamı ilave ediyorum. Daha sonra rendelemiş olduğum domateslerimi ekliyorum. Ve yine güzelce bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı olan tuzumu ekliyorum. Karabiber ilave ediyorum.
Ve baharatlardan son olarak kırmızı acı pul biber ekliyorum. Şöyle güzelce tekrar son bir kez karıştırıyorum. Ve son olarak bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum.
Yemeğimi orta ateşte 15-20 dakika kadar pişmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, 15 dakikamız doldu. Tenceremizin kapağını açıp kontrol edelim. Suyu gayet yeterli. Oldukça iyi pişmiş gözüküyorlar. Şimdi doku testinde tavuk sotemizin hep birlikte kıvamına bakalım. Doku testinden herkese merhaba arkadaşlar. Tavuk sotemiz orta ateşte 15 dakika gibi bir sürede pişti. Şu an sunuma hazır. İsterseniz hep birlikte tavukların kıvamını kontrol edelim. Şöyle bir bıçak yardımıyla. Şöyle. Gördüğünüz gibi gayet kolay bölünüyorlar. Şöyle. Kıvam kontrolü bu şekildeydi. Dediğim gibi orta ateşte 15 dakikada pişirdim. Sizin 15-20 dakika arasında sürebilir. Bu yüzden kontrollü pişirin. Bu tarifimin de sonuna geldik arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.